Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu ilk 100 günde yapacaklarını paylaştı. Cumhurbaşkanlığı Çankaya Köşkü'ne taşınacak ve 16 uçaklı bir cumhurbaşkanı olmayacak. Kamuya alımda torpil bitecek, mülakat kaldırılacak. Rüşvet alan bürokratların görevine son verilecek, 4-5 maaş dönemi bitecek. 10 bin dolar rüşvet alan siyasetçi için adli süreç başlatılacak. Mal varlıklarının geri alınması ofisi kurulacak ve çalınan 418 milyar dolar geri alınacak. CHP'li Özgür Özel partisinin altın vaadini paylaştı. Özel, yoksulları enflasyona karşı korumak için altın kart uygulaması başlatacaklarını aktardı. Özel, Aile Destek Programı kapsamında hiçbir geliri olmayan aileye her ay bir tam altın verileceğini kaydetti. İyi Parti lideri Akşener seçim turuna Samsun'dan başladı. Erdoğan'ı yolcu edeceklerini belirten Akşener, 14 Mayıs'ta sandıklar açılacak, Kılıçdaroğlu 13. Cumhurbaşkanı, Millet İttifakı iktidar olacak dedi.